Konuşuyor.
Peki.
Kof ne demek? İçi doldurulmamış yüzeysel sözler demek. Kardeşim, İslam'ın servete getirdiği yorumun ne olduğunu anlamak istiyorsak Kur'an'ın ilk mesajlarını üzerine ben bir kitap yazdım. iki yüz elli sayfa. İslam'ın ilk kırk suresini anlatıyor ve tamamen, bir saniye sözümü kesme, ben sizin sözünüzü
Boş bir kitap. Hiçbir ilmi temeli yok o kitabın.
Bir, bir dinleyelim isterseniz Sayın Nacar.
dinledim mi?
Dinleyelim.
Söz kesmek kofluktur.
Evet. Evet, buyurun.
Şimdi bu söylenenler sağcı muhafazakar, muhafazakar argümanlardır. Menderes'ten beri izlenen bir politika var. Derler ki her mahallede bir milyoner yaratacağız. Demirel bunun peşinde koşmuştur. Özal bunun peşinde koşmuştur. Erdoğan da bunun peşinde koşuyor. Biz bu çizgiden kopuyoruz. Bu sağcı muhafazakar söylemlerden ayrılıyoruz.
Bir cümle söyledi. Dedi ki nasıl engellesinler dedi mesela.
Çünkü bunlar, tamam, tamam bir daha anlatacağım. Çünkü bunlar İslam'da adalet vardır, eşitlik yoktur. İslam servet düşmanı değildir. Fakir fukara edebiyatı yapılıyor. Bütün bunlar sağcı muhafazakar söylemlerdir. Asıl olan nedir? Her mahallede aç ve yoksul bırakmamaktır. İslam'ın sosyal adalet politikalarını tekrar gün yüzüne getiriyoruz. Şimdi bakınız, tartışma yaparlar.
Evet.
Ceviz kabuğunu doldurmayacak tartışma yaparlar. Namaz tartışması, şu tartışması, bu tartışması. Sonra iş servete ve mülkiyete gelince hepsi karşı tarafta yer alır. Tek bir cephe olurlar. Şu anda bizim son zamanlarda Türkiye'de geliştirmeye çalıştığımız söylemin karşısında birbirlerini tekfir edenler, birbirlerine daha önce Müslüman değil diyenler tek cephe halinde birleşmiş vaziyette. İşte görüyorsunuz İsmail Nacar da aynı kervana katılmış. Aynı şeyleri söylüyor. Biz bunları daha önce çok da duyduk. Bunları zaten sürekli olarak tartışıyoruz. Bunların üzerinde durmanın bir anlamı yok. Yeni bir dünya mümkündür. Ee, başımıza yıkarlar, çökertirler demenin bir alemi yok. Anadolu'da şöyle bir kültür vardır. Türkiye'nin sağcıları ve solcuları ve İslamcıları bunu anlasın yeter. Benim annem yerde iki şeyi gördüğü zaman alır, öper ve yukarı koyardı. Hala da öyledir. Bunlardan birisi Kur'an-ı Kerim'dir. Biri de ekmektir.
Ama hepimiz böyle değil miyiz zaten, değil mi?
Tamam, hep ne güzel işte.
Evet yani.
Şimdi şunu söylüyorum. Önemli olan bu ikisini bir arada yapmaktır. Türkiye'de Kur'an diyenler ekmek, alın teri, emek, açlık, yoksulluk, ezilenler davasına bigane kalıyorlar. Kur'an'da ekmek diyen, alın teri, emek, yoksulluk, işçiler diyenler Allah'a ve Kur'an'a bigane kalıyor. Bundan sonraki olması gereken şey bu ikisini bir araya getirebilmek. Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Bu Kur'an'da var.
Kur'an'da der ki insan için emeğinden başka hak yoktur. İnsan sadece bir emeğidir, o kadar. Şimdi bakınız, eğer başbakan samimi ise Ramazan'da iftar sofralarına gidin demekle olmaz bu iş. Neyle olur? İhtiyacınızdan fazlasını infak edeceksiniz. Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayeti uygulayacaksınız. Bakacaksınız. Bir ev ve bir arabam var. Devlet zaten sizin masraflarınızı karşılıyor. Hastane masraflarınızı veriyoruz. Yemeniz, içmeniz, uçmanız, seyahatiniz hep devletten. Kamu adamısınız. İhtiyacınızdan fazla üzerinizdeki paraları, serveti, malı yoksullara infak edeceksiniz.
Bunu yapması lazım diyorsunuz.
Evet. Bunu yapması lazım ki inandırıyorsun.
Peki yeni bir dünya...
Ve o bütün bakanlar, bütün kamu görevlileri, özellikle kamu görevlileri buradan bunu yapmaya çağırıyorum.
Peki. Hı hı.
Yapsınlar. Sadece üzerlerinde ortalama bir ev ve bir araba olacak. Gerisini tamamen infak edecekler. Zaten devlet sizin masrafınızı karşılıyor kardeşim.
Biz öte yandan geç emekli geç emekli olunca ne kadar alacak diye istifa etmeyen Ö S Y M başkanlarını görüyoruz.
Aç mısınız, yoksul musunuz? Nedir bu servet yığmalar? Evet.
O da ayrı bir hikaye. Yeni bir dünya mümkün mü değil mi onu konuşmaya devam edeceğiz kısa bir aradan sonra.
Servete ve mülkiyete gelince hepsi karşı tarafta yer alır. Tek bir cephe olurlar. Şu anda bizim son zamanlarda Türkiye'de geliştirmeye çalıştığımız söylemin karşısında birbirlerini tekfir edenler, birbirlerine daha önce Müslüman değil diyenler tek cephe halinde birleşmiş vaziyette. İşte görüyorsunuz İsmail Nacar da aynı kervana katılmış. Aynı şeyleri söylüyor. Biz bunları daha önce çok da duyduk. Bunları zaten sürekli olarak tartışıyoruz. Bunların üzerinde durmanın bir anlamı yok. Yeni bir dünya mümkündür.
Hı hı.
Ee, başımıza yıkarlar, çökertirler demenin bir alemi yok. Anadolu'da şöyle bir kültür vardır. Türkiye'nin sağcıları ve solcuları ve İslamcıları bunu anlasın yeter. Benim annem yerde iki şeyi gördüğü zaman alır, öper ve yukarı koyardı. Hala da öyledir. Bunlardan birisi Kur'an-ı Kerim'dir. Biri de ekmektir.
Ama hepimiz böyle değil miyiz zaten, değil mi?
Tamam, hep ne güzel işte.
Evet yani.
Şimdi şunu söylüyorum.
Hı hı.
Önemli olan bu ikisini bir arada yapmaktır. Türkiye'de Kur'an diyenler ekmek, alın teri, emek, açlık, yoksulluk, ezilenler davasına bigane kalıyorlar. Kur'an'da ekmek diyen, alın teri, emek, yoksulluk, işçiler diyenler Allah'a ve Kur'an'a bigane kalıyor. Bundan sonraki olması gereken şey bu ikisini bir araya getirebilmek. Biz onu yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu Kur'an'da var.
Hı hı.
Kur'an'da der ki insan için emeğinden başka hak yoktur. İnsan sadece bir emeğidir, o kadar.
Hı hı.
Şimdi bakınız, eğer başbakan samimi ise Ramazan'da iftar sofralarına gidin demekle olmaz bu iş.
Neyle olur? İhtiyacınızdan fazlasını infak edeceksiniz. Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayeti uygulayacaksınız. Bakacaksınız. Bir ev ve bir arabam var. Devlet zaten sizin masraflarınızı karşılıyor. Hastane masraflarınızı veriyoruz. Yemeniz, içmeniz, uçmanız, seyahatiniz hep devletten. Kamu adamısınız. İhtiyacınızdan fazla üzerinizdeki paraları, serveti, malı yoksullara infak edeceksiniz.
Bunu yapması lazım diyorsunuz.
Evet. Bunu yapması lazım ki inandırıyorsun.
Peki yeni bir dünya...
Ve o bütün bakanlar düşüyor.
Peki. Peki.
Kof ne demek? İçi doldurulmamış yüzeysel sözler demek. Kardeşim, İslam'ın servete getirdiği yorumun ne olduğunu anlamak istiyorsak Kur'an'ın ilk mesajlarını üzerine ben bir kitap yazdım. iki yüz elli sayfa. İslam'ın ilk kırk suresini anlatıyor ve tamamen, bir saniye sözümü kesme, ben sizin sözünüzü
Boş bir kitap. Hiçbir ilmi temeli yok o kitabın.
Bir, bir dinleyelim isterseniz Sayın Nacar.
dinledim mi?
Dinleyelim.
Söz kesmek kofluktur.
Evet. Evet, buyurun.
Şimdi bu söylenenler sağcı muhafazakar, muhafazakar argümanlardır. Menderes'ten beri izlenen bir politika var. Derler ki her mahallede bir milyoner yaratacağız. Demirel bunun peşinde koşmuştur. Özal bunun peşinde koşmuştur. Erdoğan da bunun peşinde koşuyor. Biz bu çizgiden kopuyoruz. Bu sağcı muhafazakar söylemlerden ayrılıyoruz.
Bir cümle söyledi. Dedi ki nasıl engellesinler dedi mesela.
Çünkü bunlar, tamam, tamam bir daha anlatacağım. Çünkü bunlar İslam'da adalet vardır, eşitlik yoktur. İslam servet düşmanı değildir. Fakir fukara edebiyatı yapılıyor. Bütün bunlar sağcı muhafazakar söylemlerdir. Asıl olan nedir? Her mahallede aç ve yoksul bırakmamaktır. İslam'ın sosyal adalet politikalarını tekrar gün yüzüne getiriyoruz. Şimdi bakınız, tartışma yaparlar.
Evet.
Ceviz kabuğunu doldurmayacak tartışma yaparlar. Namaz tartışması, şu tartışması, bu tartışması. Sonra iş